Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız da. Arkadaşlar beni hatırladınız mı? Ben Hayvanlar Dünyası, hatta 57 abonem vardı. Hesabım kapandı. Sonra geri açtım. Sonra buna yükledim. Hesabı buna aktardım. Çünkü bunda daha çok oyun var. Böyle oyunlar oynayabiliriz. Daha çok oyun var diye. Buradan Minecraft oynayacağız. Yani beni hatırlayanlar bana abone olmayı unutmasın. Minecraft oynayacağız. Sadece villamı gösteririm. Bu yine bir sürü video atacağım. Maalesef çoğu bütün videom silindi. Çoğu videom silindi maalesef. Ama geri yüklenirler diye düşünüyorum. <coughs> İşte bu. Yani yine birazcık oynarım. Arkadaşlar bu arada benim villamın boş katları var. Oraya neler yapayım böyle ne odası yapayım yorumlara yazmayı unutmayın. Heh. Şimdi ilk öncelikle villamı size dışarıdan göstereceğim. Ne koydum lan ben? Bir yere bir şey koydum. Dışarı koymuşumdur. Villa olmazsa olmaz. Burada atlama <laughs> yeri var. Neyse, dışarıdan böyle gözüküyor arkadaşlar. İşte göstereyim. Uçarak şöyle. Böyle. V yazıyor, villanın V'si. Burayı hiç sorgulamayın. Orada <laughs> tuvaleti var. Neyse, içeriye. Şimdi. Zemin kattan başlıyoruz. İşte burada özel eşyalarınızı koyma yeri var. Daha hiçbir şey koymadım. Burada yatağım var. İşte böyle malzemeler var. Burası <laughs> sandık dünyası. Tam tuvaletten başlayalım. Tuvalet burası. Böyle. Burayı açıyorsun. Tuvaletini yapıyorsun işte. Tuvalet burası. Sonra şurada -1. kat var. Buraya diyorsun. Buraya görmek istediğinize emin misiniz? Neyse, çok gereksiz bir yer aslında da giremedim, bir dakika. Şunları kırmamız gerekiyor. Heh. Burası sandık odası. Yani özel eşyalarını koyuyorsun. Çok özel eşyaların varsa orada oraya şey koyuyorsun. En özel eşyaların oradaysa buraya halı koyuyorsun üstüne, hiç görünmez oluyor böyle. Tahtaya da iş yapıyorsun. Tamam, ikinci kata çıkalım.
İkinci katımız böyle. Televizyon var. PlayStation 5 yapmaya çalıştım. Ay. Çok saçma oldu yani. Burada bir jacuzzi'miz var. Jacuzzi var. Sonra bu katı da ya yapmış. Burada mutfak var işte böyle. Burada mutfağa yemekleri koyuyorsun. Burada da yemek koyma yerleri var işte, böyle yemekler koydum. Burada sandıklarımız var. Böyle. Burası da. Şurada girme yeri var merdiven boşluğunda. Bu katı daha yapmadım. Bu katı. Bu katı ne yapayım siz söyleyin. Bu katı da daha duvarlarını inşa etmedim. Tavanını inşa etmedim. Yani bu kat daha olmadı işte. Bu kat da olmadı daha işte. Bu odaya ne yapayım? Söyleyin. <laughs> Devam edelim. 5 katlı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Yapamayız aslında. Evet, tamam yaptım. Tamam. Şu an mükemmel oluyor evimiz. Bu eve daha dün başladım. Arkadaşlar bu arada kaç gündür video atmıyorum. Dediğim gibi kanalım kapandı. Bulut'la dalga geçince bana aynısı oldu. <laughs> Bir daha dalga geçmeyeceğim. Tamam, bunu üzülerek söylüyorum. King Bulut 2'ye abone olmayı unutmayın. Bana da abone olmayı unutmayın. Çünkü ona öyle şeyleri deyince aynısı bana yaşanıyor. Bunu istemiyorum. Oyun kanalı da açacaktım da bu kanalı buraya aktardım. Daha doğrusu ben aktarmadım. Babam aktardı. Böyle daha güzel oldu. Hem tablette daha çok oyunlar vardı. Daha iyi oldu böyle işte. Çünkü annemin telefonlar çok oyun şey olmaz. Hem onu ekranı da çıkıyor onu. <clears throat> Şey yaparsam daha çok çıkabilir. O yüzden yani dediğim gibi tabletten daha iyi oluyor. Tuvaletin oradan gözükme şekli. Martılar bizi izliyor. Neyse. Duvarı ve tavanı yaptıktan sonra halıları da yaparım. Eksi ikinci katı yapmayı düşünüyorum. Ne oluyor? Korktum. Bir şey yokmuş. Yarısı gitti. Arkadaşlar Minecraft'ta oynuyor musunuz? Ben Craftman oynuyorum. Arkadaş da olabiliriz hatta. Yorumlara yazın. Abi şu gün şu şey, saatte oynayalım de. Mesela şimdi ben Craftman oynuyorum. Şurada gözüküyor bakın. Şurada Craftman yazıyor. En alt sağ köşede. Bir de burada Craft Building var. Craft Building oynayanlar bana abi şu gün saat şu kadar da mesela ben kuracağım harita ya da sen kur derseniz beraber oynayabiliriz. Canlı yayın yaparım hatta. Unutmayın bunu da.
Ya biz devam edelim. Rush'ın ablama sesleri geliyor. Dediğim gibi çoğu videom silindi maalesef. O yüzden baştan video yapıyorum. Yeni bir video yaptım. Galiba benim herkes videolarımı özlemiş. Bayağı bir görüntülenme aldı. Bulut da bana diyordu ki hesaba video yükleyemiyormuş o da. Onun da hesabına bir şey olmuş. Yani olmuyor böyle. Plaket kazanacağımızı sanmıyorum. Çok değişik haller aldı şu an. Değişik ilerliyor. İçimden şuraya atlamak geldi ya. Uhu. Ya oğlum atlayamadık. Neden bunu yaptım sormayın. Uyuyalım bakayım, uyuyabiliyor muyuz? Uyuyoruz. Ya. Gece değil mi zaten? Ya! <laughs> Neyse ne birazcık sinirlendim. Şurada şimdi ağlamadım. Susturamıyor musun ya? Raşin evde tek yaptığı şey bağırmak. Belli oluyordur. Lan ne oluyor? Konuşacak bir şey kalmadı. Neyse işte dediğim gibi bu saat şu saat yazmayı unutmayın. Lütfen yazın ya. Ben size böyle oyun oynamayı çok isterim. Abi şu oyun da diyebilirsiniz. Şey mesela PUBG'da diyebilirsiniz. Brawl Stars da diyebilirsiniz. Tek Minecraft değil. İstediğinizi deyin. Yani istediğiniz, aklınıza gelebilecek tüm oyunlar. Yüklerim, Granny, Mranny yani GMM1, GMM2 yani hepsi. Anladığınız gibi hepsi. Uyumaya gidelim. Şimdi uyumaya gideceğiz. 8 dakika oldu. Uyumaya gidelim. Tamam, camı yapıp o videoyu bitiririm. Çünkü şimdi dışarıda çıkacağız. Yani dediğim gibi oyunları yazmayı unutmayın. Ne olur yazın. Yazmazsanız üzülürüm. Dışarıdan çok değişik sesler geliyor. Size duyuyorsanız. Kaçıncı kat oldu ya? -1 de vardı. -2 de yapacağız. Hani Minecraft videosu çekmeyeceğim. PUBG çekeceğim. Brawl Stars çekeceğim. Şimdi Brawl Stars videosu yayınladım zaten. İzleyenler bilir. Yani dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim.
<laughs> Şunu da yapayım hızlıca. Ben videoyu bitireyim. Sıkıldıysanız. Videoya like atmayı, videodan aşağıdan abone olmayı, bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. <clears throat> Rush'la ilgili video atınca çok izlenmiyor. Başka değişik Rush'la ilgili atmayınca beğeniliyor. Yoksa benim köpeğimi sevmiyor musunuz? Köpeğimi sevenler like atsın. Bakalım kaç kişiyiz. Hemen şu camı da yapıp videoyu bitireceğim. Videoyu izleyenler için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz. Adamın dibi buraya izleyen. Neyse. Şimdi devam edelim. Yani istediğiniz oyunu PUBG, Brawl Stars, sonra Minecraft. Yani aklınıza gelen oyunlar, yani en sevdiğiniz oyunu yazın. Tamam mı? En sevdiğiniz oyunu. Benim sevmediğim bir oyunsa bile oynayacağım. Çünkü sizin istediğiniz yani. Oynarım. Tamam. Çatıyı da bitirdik. Evet arkadaşlar. Kapanışı şurada yapalım. Bir dakika. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Mutlu kalın. Sağlıklı kalın.